9 farklı il, Afyon, Mersin, Adana, Hatay, Gaziantep, Eskişehir, Kayseri, Karabük ve Ankara'da eş zamanlı operasyonlar düzenlendi. 20 isimden biri serbest bırakıldı. 19 şüpheli az sonra adliyeye sevk edilecek. Ekranlarınıza da vermeyi planlıyorum eğer yayınımızın içinde olursa. Gözaltına alınanlar arasında tanıdık isimlerimiz var. İşte stüdyoda da ağırladığımız Halil'in üvey anneannesi Özden Kum, sahte gelin Senem Anaç, o da biliyorsunuz stüdyomuzdaydı. Yine Yaşar Kaya'yı dolandıran Senem Anaç'ın annesi Raziye Anaç, Mehmet Sak'ı dolandıran Güler Kılınç'la Fatma, Bilal ve Hüseyin Kuş isimli aracılar bizim tanıdığımız. Evet, 21 kişiyi mağdur etmişler efendim. Ve mağdur ettikleri rakamlar milyonlarla ifade ediliyor. İşte ondan 3, ondan 5, bundan bilezik, bundan bilmem ne. Evet, onu izleyelim. 20 kişiden 18'i Ankara Gazi Mustafa Kemal Devlet Hastanesi'ne sevk edilirken arkadaşlarımız oradaydı. İzleyelim önce o görüntüleri. Görüyorsunuz. Ankara Asayiş Şube Müdürlüğü Dolandırıcılık Büro Amirliği ekiplerinin çeşitli illerden gelen ihbarları birleştirerek başlattığı operasyon. Ya saklayın yüzünüzü, milleti dolandırıp dolandırıp.
Senem Hanım, sahte gelin olduğunuzu reddetmiştiniz. Şu an adliyeye sevk edileceksiniz. Ne söyleyeceksiniz? Senem Hanım.
Ve seyircilerimden biri diyor ki yaparken utanmıyorlar.
İnsanları evlilik vaadiyle dolandırdınız, doğru mu?
Dolandırmadım ben, dolandırmadım.
<laughs>
Tekrar tekrar kocaya gideceğim, tekrar gideceğim, kocaya tekrar gideceğim, tekrar gideceğim.
İnsanları dolandırmaya devam mı edeceksiniz?
Evet.
İnsanları evlilik vaadiyle dolandırdınız, doğru mu?
Arsızlıkta bir dünya markası.
Bir şebeke üyesi olduğunuz doğru mu? İnsanları evlilik vaadiyle dolandırdınız, doğru mu?
Doğru.
Kabul ediyorsun.
Abi dediğim doğru.
Bir şebeke üyesi olduğunuz doğru mu? Senem Hanım, ne söyleyeceksiniz?
Evet. Gerçekten, gerçekten arsızlıkta dünya markası olma yolunda hızla ilerliyor bu evlilik vaadiyle dolandırma işine katılanlar.
İlerliyor. Kandıranlar. Evet.
Lütfen bizler de uyanık olalım. Yaşar amca ne diyeceksin?
Al cezalarını çeksinler.
Mutlu musun?
Paralarımızı ödesinler. Tabii mutluyuz.
Heh, seninki de orada.
Ne yapalım? Çeksin cezasını. Bir benden sonra herkesi yakmış.
<laughs>
Müge Hanım, bir beni değil.
Mehmet abi seninki de orada, gördün mü?
Evet gördüm, bak baksana ne söylüyor. Daha bir daha evleneceğim, bir daha evleneceğim diyor. Yani Evet, Güler bu.
O seninki miydi? Aa, dur onu bir daha izleyelim Ahmet. O seninki mi?
Evet.
Aman anam. Ahmet orayı çeksene, bir daha evleneceğim, onu göster bize.
Ne ağır kalmış Evet evet Güler.
O sana gelen miydi?
Güler de benimki.
He?
Bu arkadaşa da gelmiş. Benden sonra bir de bu arkadaşa gitmiş.
İkinize de gelen.
Bizden sonra bana Ağustos'ta falan da bu arkadaşa gitti.
9 ay önce.
Tekrar gideceğim. Koca tekrar gideceğim, tekrar gideceğim.
İnsanları dolandırmaya devam mı edeceksiniz?
Evet.
Evet diyor ya. Tekrar gideceğim, tekrar gideceğim. Kocaya tekrar gideceğim.
Koca tekrar gideceğim, tekrar gideceğim.
İnsanları dolandırmaya devam mı edeceksiniz?
Terbiyesiz.
Bana gelen göz belli.
Evet, Emine Hanım en güzelini söyledi.
Terbiyesiz.
<laughs> Ya gülüyorum, tutuklandıkları için gerçekten mutluyum. İnşallah da çok ağır bir cezaya çarptırılsınlar ve bu da Bu çetelere
İnşallah ya.
İnşallah.
örnek olsun. Çünkü hiç kolay bir şey değil. Emniyetin bu konuda geniş çaplı çalışmalar oluyor. Bakın az önce saydım size kaç il, 9 il, Afyon, Mersin, Adana, Hatay, Gaziantep, Eskişehir, Kayseri, Karabük, Ankara. Biz bir yerinden başladık işin. Sonra bütün bu gerçekten ben Ankara'ya çok teşekkür ediyorum, Ankara Emniyetine. Bütün dosyaları tek tek birleştirdiler. Sonra da eş zamanlı operasyon düzenli bu 20 kişiyi gözaltına aldılar.
Bilal yok Ali. Göremedim.
Az sonra da herhalde değil mi? Adliyeye sevk edilecekler. O sırada <clears throat> sizinkiler, anneanne orada mıydı?
Buradaydı.
Evet.
Anneanne hangisi ben?
Eşarplı olan
Eşarplı beyaz.
İlk baştaki hani.
Evet, ilk baştaki.
Dede ne yapıyor dede senin baba?
Bilmiyorum, bizi koymuyorlar.
He?
Bizi koymuyor, biz bilmiyoruz.
Konuşmuyorlar.
Konuşmuyoruz biz.
Konuşmuyor.
Bu arada Halil evlenmiş. Evet.
Ha, evlendi.
Halil nasıl buldun gelin hanımı?
Kendim tanıştım.
He? Nasıl tanıştın?
İşte ben çalışıyordum İstanbul'da.
Heh.
Oradan tanıştık. Ondan sonra gittim. Düğün ettim tekrar.
Böylesi güzel değil miymiş?
Güzel.
Hı? Hayırlısı olsun.
Sağ ol.
Sağ ol.
Ondan sonra ne dedi sonra, seni izlemiş mi televizyonda?
İzlemiş izlemiş bizi.
Sevmiş seni oradan da.
He.
Tanıştık. Ondan sonra beraber geri gittik işte.
Ama Halil de çok iyi bir çocuk. Biz hepimiz çok sevmiştik biliyorsunuz Halil'i.
He.
Ha, baban da konuşmuyor. Ama sana bir şey söyleyeyim mi? Kusura bakmasın baban da. Baban da o karısıyla beraber buradan çekti gitti, sizi bıraktı.
Tamam. Bizi hiç savunmadı zaten. Benim çocuğuma kör dedi. Ben bir daha zaten iş etmedim.
Öyle mi dedi?
Öyle dedi ya televizyonda.
Ha, ben atlamışım orayı ya.
He.
Atlasam cevabını verirdim, atlamasam.
He.
Atlamışım, kusura bakma.
Ben zaten...
Burada cevapçı başı duruyor ha.
He.
Ne var canım, herkesin gözü bozuk olabilir. Bak bu da o yapacağım diyor. O sizin aracılardan biri mi o? Yapmaya devam edeceğim diyen öndeki.
He.
Şunu bir daha bize bir izlesene Ahmet ya.
Oo, bize gelen o işte.
Size gelen o mu yapacağım diyen?
He, yapacaksın diyen bir.
Ahmet bir daha bize bir izlesene ne olur. Sesleri de açık bırak da siz söyleyin kim kimin nesiydi.
Bu. Şu Bilal olması lazım.
Dur şimdi izletecek Ahmet tekrar bandı.
Bunu tanımıyoruz. Bu anneanne,
Anneanne.
Aha o
değil mi?
Anneanne.
işte he.
Anneanne.
Yüzünü dönüyor utanmaz.
Anneanne de hiçbir şey karışmıyorum dedi.
Senem Hanım, sahte gelin olduğunuzu reddetmiştiniz. Şu an adliyeye sevk edileceksiniz. Ne söyleyeceksiniz?
Senem biliyorsunuz annesiyle beraber bu işi yapıyordu.
Senem Hanım.
Aynen.
Annesini suçlamıştı aslında.
He.
Annesinin suçladıydı. Annesine birlikte yapmışlar.
Fatma vardı bir de.
İnsanları evlilik vaadiyle dolandırdığınız doğru mu?
Dolandırmadım ben, dolandırmadım.
Yalan bari söyleme.
Değil mi?
Aynen.
Bu kiminki?
Kocaya gideceğim.
Ha, bu.
Ha o
Yaşar
Tekrar gideceğim.
seninki.
abi
Bana da geldi o.
İnsanları dolandırmaya devam mı edeceksiniz?
Evet.
İnsanları evlilik vaadiyle dolandırdığınız doğru mu?
Bu kim ki bunu tanıyamadık.
Fatma vardı.
Bir şebeke üyesi olduğunuz doğru mu?
Arıcı Fatma vardı yok.
İyi ki erkek muhabire biz kızlardan birini göndersek.
İnsanları evlilik vaadiyle dolandırdığınız doğru mu?
Doğru. Doğru.
Kabul ediyorsun.
Ahmet Hocam doğru.
Bir duralım, bu muydu size gelen?
Bir şey
Bu mu?
Bu değil.
Bilal,
Bu değil ha.
Yok yok o değil.
Bilal, Bilal.
Bize gelen Bilal.
Hangisi? Bak bakalım.
Bilal bir de Fatma vardı.
olduğunuz doğru.
Bu da değil.
Senem Hanım ne söyleyeceksiniz?
Aa ki.
Arkadan giden en son.
Sahte gelin olduğunuzu reddetmiştiniz.
Arkadan gidiyor.
Bir sıçrar çekirge, iki sıçrar çekirge.
İki sıçrar, üçüncü de takılır.
Evet. Aynen öyle.
Evet.
Abi sonra Mehmet Bey'den sonra sana gelmiş anladığım kadarıyla bu kız sana adını direkt olarak tanıtıyor değil mi?
Evet, evet.
Sen de 40 bin lira dolandırılmışsın.
Evet.
Nasıl tanıştınız?
Ben Facebook'tan tanıştım. Benim eşim karaciğer sirozuydu, vefat etti.
He, Allah rahmet eylesin.
Kendimi bir boşlukta hissettim.
He.
Facebook'a takıldım, internete. O da dedi ki abi dedi bir ablam var dedi, seni tanıştırayım dedi.
Seninki mi Yaşar abi bu?
Ondan sonra ablası da yalnız Antepli bunlar dedi.
Gelen. Seninki değil mi?
Süt hakkı istiyorlar dedi.
Mehmet'inki lan.
Erkeklerinden görüştürüyorlardı. Kendileri görüşmüyorlardı. Haram oluyor dedi. Onunla Bülent, Bilal denen adamı bana Bülent olarak tanıttılar. Onunla biz görüştük bir ay, 15 gün, 20 gün. Ondan sonra o bir yol parası istedi. Ben ona bir 500 lira yol parası gönderdim. Ondan sonra geldi. Birinci gün buluştuk. Ettik Zübeyde Hanım Hastanesi'nin önünde. Evine gidecektik. Dedi ki annem korona oldu, karantinada eve gidemiyoruz dedi.
Ha bir de bu korona meselesi evet.
Ondan sonra benim eve gidek dedim. Gittik, yemek yaptı. Bacım da var yanımda. Bacımla ikimizi kandırdılar zaten. Aslında çok açık verdiler de biz ayıkmadık.
Bacın da ayılmadı mı ya? Biz kadınlar daha uyanızdır böyle konularda.
Bacım dedi ki abi dedi helalin olsun dedi. Evlen dedi. Yuvanı kur dedi. O da benim için uğraştı ama kızcağız. Ondan sonra biz bunları yemek yaptık, yedik içtik. Bunlar aralarında konuşuyorlardı gizli gizli. O şeyle beraber şey de var, teyzesi de var o şey. Zahide mi neydi onun adı? O yaşlı kadın ben yapmadım diyor ya, onun diz kapağından da ameliyat dedi.
Razı. Razı.
Diz kapağını da bize gösterdi.
Anneanne.
Yok öteki.
Razı.
Raziye, Raziye.
He, Raziye he.
Ondan sonra ona bir küçük telefon vardı. Onu şu telefonu bana ver dedi. Verdim. Bir de
Elindeki telefonu da mı aldılar?
Bir telefon vardı, 5 milyarlık telefon, onu da çalmış şey Güler.
Senin evdeyken.
Evden giderken telefonu çantasına koymuş televizyonun üstünden.
Ayda.
Ondan sonra birinci gün neyse bunları ben götürdüm. Dediler ki siteler, kavaklar, itfaiyenin oraya bizi bıraktı dediler. Biz evde karantinada korona olduğu için annemin evine gidemiyoruz. Asker arkadaşımın evinde kalacağım dedi. Ben de hiç ayıkmadım. Bıraktım arabayla oraya. Ertesi gün yine oradan aldık kavaklardan. Gittim bankadan bir 15 milyar çektim. Ondan sonra biraz da 10 milyar da kendi param vardı. Biraz da kredi kartıyla şey yaptım. Alışveriş yaptık. Gittik saman pazarına alışveriş yaptık. Bir bilezik, bir yüzük, bir küpe. Ondan sonra 10 lira süt hakkı, elbise melbise derken 35 bin lirayı buldu. Telefonla beraber 40 bin liram gitti.
Onlar nasıl gitti?
Elbiseleri de çantasına doldurmuş. Biz şöyle bir şey oldu.
Hayır hayır, sonra onlar nasıl gittiler senin yanından? Kadınlar nasıl gitti?
Biz şimdi ben onları bir götüreyim dedim. İmam nikahı kıydık, eve getirdik. Yemek yedik.
Ha bir de imam nikahı da kıydınız.
Eve getirdik, imam nikahı kıydık. Ondan sonra dedi ki sen de gel dedim. Onları bırakmaya gideceğim. Bacımı bırakacağım. Onları işte Raziye'yi bırakacağım. Bu Bilal'ı bırakacağım. Sen de gel dedim. Ben sana sürpriz yapacağım dedi.
Ne sürpriz yapacakmış?
Konum atmış. Ben gitmeden konum atmış. O galiba öndeki genç olan birinci gün kamera kayıtları çekti benim. Kamera kayıtlarım var. İkinci gün elektrikler yoktu zaten. Sigortayı indirmiş. Kamera kayıt etmesin diye uyanık davranıyor ya goya.
Vay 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 vay.
Her şeyi ama kamera kayıtlarının sigortası oraya bağlı değil. Açık olsaydı, elektrik olsaydı yine kayıt ederdi yani.
<laughs> He.
Onu ayıkmamış. Ondan sonra ben teyzesini falan bırakmaya, teyzesi olacağı tanıttığı bizi Bilal'ı Milal'ı bırakmaya.
Sana ne sürpriz yapacakmış?
Vallahi ben de heyecanlandım. Ne sürpriz yapacak dedim ama <laughs> sürpriz el elime değmedi yani. 10 dakika sonra alıp götürmüşler yani anlayacağın. Konum atmışlar, gelip almışlar.
Hayır, senin hayalin neydi yani? Gidecekti de nasıl bir sürprizle geri gelecekti?
Ne bileyim ben dedim ki bana galiba bir yani erkek ne, sürpriz ne bekler? Sevgi bekler, aşk bekler. Yani öyle bir sürpriz bekler. Biz baktım ki he aynen.
Hani giyinecek, süslenecek, gelecek falan mı sandın? Sen öyle hayaller içinde bekliyorsun evde.
Aynen baktım ki ama şüphelendim. Benim telefonu aldı git.
<laughs> Erkek sürpriz ne bekler diyor. <laughs> Ne bekler abi?
O Bilal benim telefonu.
Söyle de öğrenelim. Erkek sürpriz ne bekliyor?
Ya ne bekler işte kadından sevgi bekler, aşk bekler. Başka ne bekleyecek?
He.
Yani başka bir şey yok.
Anladım.
Dürüstlük bekler.
Anladım. Yani yapalım biz de o sürprizleri diye soruyorum. <laughs>
<laughs> Yani iyi niyetimizi suistimal ettiler anlayacağım. Ben buraya gelmemin sebebi birincisi 9 aydır polislerle biz arkadaşız. O polislerin yüzünden geldim. Sırf onlar emekli. Gece gündüz 24 saat çalıştıran emekleri boşa gitmesin.
Ha, cezalarını alsınlar diye geldim.
Evet vallahi ben de mahkemeden bu emniyetin, polislerin emeğini artık boşa çıkarmayacak bir sonuç bekliyorum lütfen.
Evet.
Yani bunun içinde hırsızlık da var, dolandırıcılık da var, niteliklisi, niteliksiz artık neyse.
Çete kurmak var.
İnsanların ayrıca gerçekten bunlar hem dini değerleriyle oynuyorlar, yok imam nikahı kıyalım, yok şu yok bu yok Kur'an'ın üzerine el basalım. Bunlar dini değerlerle oynamak. Paralarını alıyorlar. Bir de millete karşı da rezil rüsva ediyorlar. Tamam bence yapan suçlu ama kendimi onların yerine koyuyorum. Ele güne karşı da geldi kadın 40 bin lira harcadın, ertesi gün gitti.
Ha Bilal bu bak.
Büyük bir mağduriyet bu. Bir de ümit bağlıyorsunuz.
Bu da Senem işte.